Merhaba arkadaşlar. Bugün D J I'ın yeni modeli D J I Osmo Nano'yu inceliyoruz. Kompakt bir e, aksiyon kamerası olan D J I Osmo Nano e, ne gibi özellikler taşıyor ilerleyen günlerde bunu teker teker değineceğiz ama bugün öncelikle kutu içerisinde neler var onlara bakıyoruz.
It's a big world out there. But it's the small things that matter most.
Come on, let's go!
Meet D J I Osmo Nano.
Şimdi sırasıyla kutunun içerisinde neler var bunlara bakalım. Ama önce kutuda ne var onu görelim. Kutunun önünde kutu cihazın fotoğrafını görüyorsunuz. Ayrı ayrı olduğu gösterilmiş. E, sağında ve solunda cihazın teknik özellikleri yazıyor. E, bu teknik özelliklere ayrıca ilerleyen bölümde teker teker değineceğiz. E, kutudan ilk olarak karşımıza cihazın kendisi çıkıyor. Kamera bölümü çıkıyor. E, bu kamera küçük, bayağı kompakt bir şey. İşte elimde de görüyorsunuz. E, cihazın alt tarafında, bu kameranın alt tarafında on iki pinli bir bağlantı bölümü çıkıyor ki bu sayede ekrana bağlanabiliyor. Üst tarafında açma kapama tuşu var. Cihaz dik ve yatay kullanılabiliyor ve en önemli şeylerinden birisi manyetik bir e, kamera bu. E, metal olan bütün yüzeylere yapışabiliyor. Aynı zamanda dik bıraktığınız zaman masada dik de durabiliyor. E, kutudan ikinci çıkan ürün e, cihazın e, çok fonksiyonlu e, kamera, şey ekran doku diye geçiyor. E, bu cihazın bütün e, bilgisayar bağlantısı vesaire hepsi bu aparat üzerinden yapılıyor. Aynı zamanda önünde bir ekran var. E, yan tarafında açma kapama tuşu yine var. Yine on iki pinli bir bölüm var. Artı e, cihazın kameraya göre sağ tarafında da işte şarjın bağlantısı artı micro S D giriş bölümü var. E, cihazın en önemli özelliği bu aslında ayrılabilir olması. Yine ikisi de mıknatısla birbirine bağlanıyor. Bastığınız zaman cihaz oturuyor ve bağlanmış oluyor. E, isterseniz bu şekilde kamera ve ekran size dönük kullanabiliyorsunuz. Veya ayırıp ters çevirip e, ekran size bakıp kamera karşı çekerken kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de iki cihazı birbirinden ayırıp kamera başka bir yerde, ekran başka bir yerde kullanabiliyorsunuz. E, bu aparat e, kameraya şarj desteği sağlıyor. Aynı zamanda da işte ekstra bağ aldığınız işte hafıza kartının e, kaydını bu cihazla yapabiliyorsunuz. E, kutudan çıkan bir diğer cihazda e, çok amaçlı bir cihaz yine bu. Bu işte çift yönlü e, toplu işte toplu bir bağlantı aparatı diye geçiyor. Arka tarafında İngilizce bölümü var. Bu cam yüzeylere bağlanması için e, yapılmış. Bu cihazı sık bastırdığınız zaman çok sık şekilde oturuyor cam yüzeylere. Bu masada yüzeyi sağlam şey cam gibi olduğu için oturdu. Yan tarafta bölüm var. Kaldırdığınız zaman da kalkıyor ama sadece bu değil.
Bu parçayı çevirip çıkarabiliyorsunuz. Bu sayede tripodlara bağlantı aparatına dönüşüyor. Yine cihazı buna bağlayıp tripodun üstüne oturtabiliyorsunuz. Bu bölümde yine hareketli. Şöyle göstereyim. İleri geri sağa sola dönebiliyor. İşte açısını da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir parça olmuş. İster cama ister tripoda bununla bağlayabiliyorsunuz. Cihazın kutusundan çift yönlü tip C bağlantı kablosu çıkıyor ekstra. Hani bu veri aktarımıdır, şarjdır vesaire için. Ee, diğer bir ürün de en ilginç ürünlerden biri manyetik şapka aparatı. Bu da yine bunun gibi şey gibi e, bir önceki ürün gibi çift e, özellikli. İsterseniz bunu yan tarafında böyle geçirilen şapka geçirilen bölüm var. E, cihazı üstüne bağlayıp e, şapkaya yan tarafından geçirip açısını da bu şekilde ayarlayarak şapkada kullanabiliyorsunuz. Ya da biraz sonra bahsedeceğim diğer ürünle birlikte kullanabiliyorsunuz bunu. Yine mıknatıslı ve klipsli. Bir kutudan çıkan bir diğer ürün de e, koruma kılıfı. Yine alt tarafında pin bölümü var bunun. Üst tarafında tuş için yer verilmiş. E, ön tarafı açık. İşte mikrofon bağlantısını buradan sağlıyor. Ama şey pardon, şey mikrofon bağlantısı oradan sağlıyor. Cihazı yine mıknatıslı yapmışlar. Çok güzel şekilde oturuyor koruma kılıfı. Ee, yine alt tarafından cihaza veri aktarımı sağlayabiliyorsunuz bu koruma kılıfıyla beraber. E, bunu şöyle dik koyayım buraya. Son olarak da cihazın iç, işte kutunun içerisinden e, bu manyetik boyunluk çıkıyor. Bu manyetik boyunluğa e, cihaz isterseniz dik olarak bağlayabiliyorsunuz. Çok rahat, güçlü, bayağı da güçlü bir bağlantısı var bunun. E, cihaza yan bağlamak isterseniz, işte biraz önce bahsettiğim o parça, bu cihazın üstüne az önceki o şapka aparatını bağlıyorsunuz. Bu dönebiliyor ürün. Yine gördüğünüz gibi. Sonra da cihaz üstünde oturttuğunuz zaman artık gözünüzde ileri geri açısı ayarlanabilir bir boyunluğa dönüşüyor bu. Parçaları çok fonksiyon tasarlamışlar. Bayağı da güzel olmuş. Kutu içeriğinde temelde aparatlar bu şekilde. Bunun dışında da kutunun içerisinden ekstra olarak işte bu kullanım kılavuzu çıkıyor. Artı işte e, sticker, D J I sticker bölümü var. Bu çıkıyor. Bir de cihazı e, uygulamasını indirebilmek için kare kod artı e, cihazı aktifleştirebilmek için de bir kare kod var. E, bu sayede cihazın uygulamasını telefonunuza indirip aynı zamanda aktifleştirebiliyorsunuz. E, son olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Bu cihazın en güzel özelliklerinden birisi de D J I'nin e, kendi mikrofonlarına direkt bağlantı yapabiliyor. Biliyorsunuz D J I telefona bağlanırken bir bağlantı aparatıyla bağlanmak zorundasınız. E, ama D J I Mic Mini, D J I Mini iki gibi cihazların bu cihaza direkt kablosuz olarak bağlanması mümkün. İki mikrofonu da direkt bağlayabiliyorsunuz. Cihazın kutu içeriği bu şekilde. Teknik özelliklerine ve çekim örneklerine ilerleyen günlerde teker teker değineceğiz. Şimdilik bu kadar.